Evet değerli takipçiler, biletimizi aldık, yirmi lira. Gördüğünüz gibi şimdi tek tek içeriği gezeceğiz. Güzel bir yer mi bilmiyorum. Bakacağız artık. <laughs> yirmi lira verdik bunun için. Evet. Burada böyle güzel bir yer var. Bu da bir oda gibi bir şey yani, böyle nasıl diyeyim, e, şeyler falan var işte, müze gibi bir yer yani, öyle bir şey düşünün. Bakın burada ütüler falan var. Burada işte eski tarihlerden kalma şeyler falan var. Aha, terazi burada vardı bir tane. İşte burası böyle bir şey. Tek tek odaları gezeceğiz arkadaşlar. O yüzden arada bir durdurmam lazım. Şimdi durduruyorum. Evet, burası da ikinci oda. İkinci odada ne var? İkinci odada da böyle şeyler falan var. Şöyle resimler var. Burada iki kişi oturuyor. Şurası da oturma yerleri herhalde. Kalabalık gelen misafirler için. Şöyle. Büyük ihtimalle bunlar e, oda gibi bir şey. Eski oteller gibi bir şey herhalde. Büyük ihtimalle. Şimdi başka bir odaya geçiyoruz. Gene durduruyorum. Evet, şimdi şimdi ikinci odamızdayız ve burada da bir sürü ışıldak tarzı bir şeyler falan var. Halılar falan var duvarlarda asılı. Böyle güzel yerler. Nevşehir Saruhan Kervan Sarayı. Evet, şimdi buraya da çıkıyoruz. Eski san, mas, herhalde eski tabure gibi bir şey. Eski sandıklar. Şimdi açabiliyor muyuz da bakalım. Açabiliyormuşuz. Ama içi boş. Ama eski. Stüdyo bir, Stüdyo iki yazıyor burada. Şimdi eski su kapları bunlar da. Şimdi gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar videoyu durduruyorum. Biraz daha benim varım. Evet arkadaşlar, bu da başka bir giriş. Nedense hepsinde aynı şekilde sanki aynı, aynı tasarımlar falan var gibi geldi. Az öncekinde de böyle ışıklar vardı ama burada biraz daha fazla ışıklar falan var. Burada bir masamız var. Masanın üstünde de su şey dedikleri galiba. Bu var. Aynı şekilde bir sandık daha var. Burada şuradaki şey ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir bir şey ama ne olduğunu anlamadım. Neyse. Burada da genel bir sebilimiz var. Herhalde bu hani namaz kılmak için su dolduruluyordu veya abdest alırken, işte tuvalete giderken, hani şu anki ibriklerin e, atası. Şurada da mumluk var. Mum konuyordu herhalde buraya eski zamanlarda. Şimdi evet arkadaşlar, bu odayı da kapatıyoruz ve başka odaya gidiyoruz. Durduruyorum videoyu. Kapıdan çıktım. Kapıdan çıktığım gibi videoyu devam ettirdim. Çünkü burası farklı herhalde. Burası da salon, şey, balkon gibi bir yer. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Burada şeyler var, müzikler falan var. Burada telefon falan kullan, fotoğraf çekmek yasak herhalde, video çekmek serbest olabilir. Şimdi burayı da geziyoruz. Burası herhalde hanın ilk zamanlarında fotoğraflar. Yani ilk bulgular olabilir. Kervansaray işte. Böyle güzel duvarlarda desenler falan var. Şöyle. Buralar şeyler gibi arkadaşlar. Hani nasıl? Oda oda gibi geziyoruz içini. Mesela şöyle hanlar falan. Sanki diyeceğim kral odası gibi bir şey. Ben öyle şey yaptım. Duvarlar halılarla kapatılmış. Böyle devam ediyor işte. Burada merdivenimiz var. Merdivenle çıkıyoruz işte yukarıya. Burasının, buranın ne olduğunu bilmiyorum ama sanki bir şey gibi. Ee, bir mahkeme gibi bir şey. Çünkü şu sandalyelerin ve şuradaki sandalyeler hepsi buraya bakıyor. Bu ortaya. Belki burada demek ki zamanında eğlence falan düzenlendiyse e, ondan da olabilir. Yerlerde e, şey post görüyoruz. E, koyun postu görüyoruz. Buralarda da farklı farklı şeyler. Videoyu durdurayım bir daha. Diğer tarafa geçeceğim. Geçmeden de şöyle bir daha çekeyim dedim. Burada da e, üstteki merdivenlere çıkmak için buradan merdiven kullanılmış. Şimdi biz de buradan karşıya geçeceğiz. Karşıda da çünkü bir oda gibi bir şey var. Gitmeye devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi benim kameram olmadığı için ben şu anda telefonla çekim yapıyorum. Çek, telefonda artık ne kadar kalitesi olursa kusura bakmayın, kötü olursa da hakkınızı helal edin lütfen. Burası zaten karanlık. Burada iyi çekmiyor benim telefonum. Örtünün arkasında ne var acaba? Bakıyoruz. Bakabiliyor muyuz acaba? Bakamıyoruz çünkü çivilenmiş. Orayı çivilemişler. Alt kaldırabiliyorum. Evet. Şuradan açıklık var gibi. Oo. Burası da şey, herhalde gösteriler yapılan yerler. Fes başıma, fes başıma. Burada ayakkabılar falan var. Fes başıma, fes başıma, püsküllü ben olayım. Oldu mu acaba? Oldu ya. <laughs> Ama güzel oldu. Geri bırakalım. İşte burada da herhalde tiyatro için e, elbiseler falan var. Tiyatro derken şey hani e, şu an mesela dışarıda çalan müzik. Müzik gibi şey olabilir. Çaktırmadan çıkalım kimse görmeden.
Evet, çıktık. İçeriği tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle eski kullandıkları kalkan diyeceğim de bilmiyorum, kalkan olabilir mi? Olmaz. Ama bayağı ağır, yerinden oynamıyor. Evet, az önceki girdiğimizin yerin aynısı, gene perdelenmiş duvarlar. Böyle işte. Eski zamanlardan kalma bir tane şey, soba olabilir mi diye düşünüyorum ama eski zamanlarda şu yukarıdaki yoktu. Ama olabilir mi? Olabilir. Yani restorasyondan yapıldıysa olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Şu anda videoyu durduracağım. Çünkü ee, az önceki şuradan girmiştik. Şöyle başlamıştık. Şöyle komple gezdik ve böyle çıkışa yakın. Şöyle dışarıdan da ben birkaç tane fotoğraf zaten çekeceğim. Böyle görünüyor. Şimdi dışarı çıkıp diğer odalara gezmeye devam. Evet arkadaşlar, burası bu başka bir yer. E, aşağıda e, kaplumbağa terbiyecisinin hmm, resmini görebiliyoruz. Foto, e, şeyini. Burası ne olduğunu galiba az çok tahmin ediyorum kokulardan. Burası arkadaşlar tuvaletmiş. Ben geri çıkıyorum. Durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi işte burası da herhalde şeyler, kervansarayda gelen insanların dinlenme yerleri. Şöyle atlarla falan çekilmiş fotoğraflar var. Çok güzel bir yer. Yani gelip görmenizi tavsiye ederim. Bunlar da zaten şeyleri. Burası da yemekhane. İşte burası da hediyelik eşya falan almak için herhalde. Kapadokya'ya da gideceğiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Burada hediyelik şeyler alabiliyorsunuz. Şöyle. Ee, bu videomuz da bu kadar. Nevşehir Saruhan ee, vallahi ismini unuttum. Neyse, Saruhan hmm, Kervansarayı <laughs> hatırladım. Buradan size selamlar gönderiyorum. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler.